Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Aysel Güven. elli yaşından sonra ne yemeliyim diyen e, takipçilerime cevap vermek istiyorum bugün burada. Çünkü daha önceki videom yarım kalmış ve e, bu eksikliği doldurmak istiyorum. Bir kere elli yaşından sonra tabaklarınız değişecek. Yani e, o servis tabaklarınız küçülecek. O pasta tabağı dediğimiz bizim zamanlarımızdaki tanımıyla artık küçülecek. İki beden küçülecek tabağınız. Ve porsiyon azlığından dolayı zaten vücudu rahatlatmış olacaksınız. İkincisi, yediğiniz bileşenin içerisinde mutlaka en az yüzde otuz lifli besinler olacak. Yani sebzeler olacak. Yani lifli sebzeler olacak. Soğan olacak, sarımsak olacak, maydanoz olacak, pırasa olacak, yeşil fasulye olacak. Ya da herhangi bir öğününüzde mutlaka bir probiyotikli içeceğiniz olacak. Yoğurt olabilir, ayran olabilir, şalgam olabilir, kefir olabilir ya da bu tarhana çorbası olabilir. Sonuçta bir probiyotiğiniz olacak. Çünkü o yaştan sonra bağışıklık sistemi ve vücut fonksiyonları yavaşlayacağı için sistemi en yüksek düzeyde tutmak lazım, koruma sistemini. Üçüncü olarak bol bol su içeceğiz. Bu su içme işini daha önce de her zaman belirttiğim gibi kilogram başına kırk mililitre olacak şekilde ya da gün boyunca sekiz bardak olacak şekilde ve bunu da mümkün olduğunca ilk uyandığınızda iki bardağını içmek koşuluyla ve yemeklerden yarım saat önce ve sonrasına getirmek üzere sekiz bardağı tamamlamanız lazım. Aynı zamanda çok iyi beslendiğinizi düşündüğünüz anlarda bile bu size yetmeyebilir. Çünkü almış olduğunuz besini ya da vücudunuzda meydana gelmiş olan metabolizmayı rahatlatmak adına dokular arasındaki, kaslar arasındaki oksijen salınımını arttırmak için en az otuz kırk dakika ritimli bir şekilde ya yürüyüş ya da herhangi bir egzersizi yapmanız gerekiyor. Ve öğünlerinizi maksimum ikiye tutarsanız, yani iki öğün yerseniz ve bu porsiyonlar küçük ve söylediğim bileşenlerde olur ve diğerlerinde her şeyi yiyebilirsiniz diğer öğünlerinizin içerisinde. Yani proteininiz, karbonhidratınız, yağınız olabilir ama ölçüsü az olduğu sürece maruziyete daha az tabi olacağınız için vücut daha az etkilenecektir. Herkese sağlıklı uzun ömürler.